Talented Game'in yeni bir videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Görkay. Bugün sizlere mod tanıtımımızda mod tanıtımında eşlik edeceğim. Ee, arkadaşlar e, ilk önce e, kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmuş olursanız e, hem emeğimin karşılığını vermiş olursunuz e, hem de e, güzel bir şey öğrendiğiniz için ne bileyim bir bana te- e, teşekkür gibi bir şey olur. E, Ben de size abone olan herkese çok teşekkür ediyorum buradan. Ve artık mod tanıtımına başlıyorum. Bugünkü tanıtacağım modun ismi e, Dragon Mons mod. E, şimdi hemen bir bakalım. Dragon Mons mod bize neler kazandırıyor. İlk önce oyunumuza çağır Ender Dragon diye bir tane yumurta ekliyor. Spawn Ender Dragons diye e, oynuyorsanız, yani İngilizce oynuyorsanız Spawn Ender Dragons diye e, çıkar karşınıza. Bakalım Dragon yazalım. Bir bu var. Ejderha yazalım. Tek bu var yani. Bir yumurta var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, oyunun bize kazandırdığı yumurta. Şimdi hemen pişmemiş balık alacağım. Evet. Game moddayız ama ben bir e, hemen şöyle alayım. E, bize lazım olacak şeyleri söyleyeceğim sizlere. Evet, tamamdır. <clears throat> Pardon. Bu arada herhalde internetle ilgili bir sorun var. Skinim gözükmüyor. Ee, her neyse arkadaşlar. Ee, bu mod bizim ne işimize yarıyor? Arkadaşlar bu modda artık e, ejderhaları eğitebiliyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Artık bu modla biz bu modun sayesinde ejderhaları eğitip artık kendi özel hayvanımız gibi e, onlarla oynayabiliyoruz. E, dolaşabiliyoruz, uçabiliyoruz. Bana bir düzlük alan lazım çünkü Ender Dragon bildiğiniz gibi çok büyük bir yaratık. Ee, bana bir düzlük alan lütfen. Lütfen düzlük bir alan. Ha, şurası düzlük mü? Aynen. Evet, çok düzlük bir alan. Arkadaşlar yakında e, artık e, kanalla daha çok ilgilenmeye başlayacağım. Bu ne demek oluyor? E, yani artık kanala intro, e, montaj gibi şeyler ekleyeceğim. Kanal için e, özel zamanlar ayıracağım. Şu an ayıramadım, ayıramıyorum çünkü ders çalışmam gerekiyor. T O G'um var. E, T O G olan herkese başarılar diliyorum. E, şimdi Ender Dragon yumurtamızı koyuyoruz. Ve artık Ender Dragon'umuz hazır. Bakın normalde e, siz End'e gitmiş, gittiğiniz zaman e, veya Summon Ender Dragon yazdığınız zaman böyle uçuyordu Ender Dragon havalarda ve sizin canınızı azaltıyordu. Ama şimdi hemen Game Mode sıfır yapalım. Bakın o zaman da canınızı azaltmıyor. Hatta daha güzel oldu Game Mode sıfıra geçmemiz. Bakın arkadaşlar, şimdi elimde balık var diye beni takip ediyor, görmüş olduğunuz gibi. Bakın beni takip ediyor. Şimdi siz buna balık verdiğiniz zaman bakın kalpler çıkmaya başladı. İnanılmaz güzel. Verin verin, yesin yesin o. Artık balıkla işiniz kalmadı arkadaşlar. Artık ejderha sizin tamamen. Ee, sağ tıkla binemiyorsunuz tabii ki de. Bakın ne güzel ses çıkartıyor müzik ve seslerden bir şey yapalım. Bakın vuralım bir, çok güzel ses çıkartıyor. Vursanız bile artık size zarar vermiyor. Sizin vurduğunuz yaratıkları öldürüyor. Bakın. Hatta bir saniye, bakın çok güzel bir ses efekti de var. Bakın. Bakın iyi. Aa, ses efekti gelmedi. Şuna vurabilir misin abi? Bak kırt diye bir ses geliyor. Ee, neyse arkadaşlar, siz buna nasıl binebilirsiniz? Böyle de normalde güzel ama ben binmek istiyorum mesela. Eğer yani e, saddle, bunu alıyoruz, tıklıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi Ender Dragon'umuz e, giydi bunu. Şimdi Ender Dragon'a sağ tıkladığınız zaman artık Ender Dragon sizin emrinizde. Bunu normal at gibi kullanabilirsiniz. Ee, bakın R ile yukarı çıkıyoruz. F ile de aşağı iniyoruz. Yani burada Shift ve e, sizin Caps Lock'unuz işe yaramıyor arkadaşlar. Ona e, ilk önce aklınıza bir yerleştirin. E, şimdi R'ye tıklıyorum ben. Artık uçabiliyorsunuz. R'ye tıklayıp e, <clears throat> nasıl söyleyeyim? Bir saniye, çanklar açılsın. R'ye tıklayıp artık W'ya tıkladığınız zaman uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, böyle canı biraz düşmüş, bakın görmüş olduğunuz gibi yarım kalbi eksilmiş. Bizim üç katımız canı var. üç kat daha fazla canı var. Yere iniş yapıyor böyle de. Ya ateş falan fırlatmıyor arkadaşlar. Bakın böyle çok güzel de bir sesi var. Yani e, çok işinize yarayabilecek bir e, yaratık oluyor artık. E, bunun bize getirileri neler? Arkadaşlar e, artık e, nasıl söyleyeyim size? Yani evinizi veya başka bir şeyinizi koruma altına alabiliyorsunuz. Ondan sonra hem eğlenmiş oluyorsunuz, uçmuş oluyorsunuz game mode'da olmasanız bile. Arkadaşlar başka e, ejderhalar da var. Onları da göster göstermek isterdim ama e, şimdi ejderha yumurtası gerekiyor bize. Ama bir game mode bir yapıp hemen bir elmas kılıç alsam da ona ench bassam bir saniye. Keskinlik beş enci, darbe beş enci. Bir de şunu bassam savurmaya gerek yok. Alevden çehrede basalım. Güç beş de basalım arkadaşlar ki güçlü olsun. Ee, şimdi zor öldüreceğiz çünkü. Örs alalım. Gerçekten çok zor öldüreceğiz.
Böyle hemen basalım basalım. Şunu da basalım. Ee, şimdi Ender Dragon'u öldüreceğiz arkadaşlar. Ee, Q'ya bastım ya. Bire basalım. Evet, Ender Dragon'u öldürelim. Geber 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 abi, geber abi. Yanlışlıkla. Ölmüyor da manyak yaratık. Hadi abi geber abi, abi geber. Arkadaşlar biraz beklettim. Hiç kusura bakmaysanız çok sevinirim ya. Hah, geberdi. Bakın geberdi. Yumurtası çıkmıyor mu bunun? Yumurtası çıkmıyor mu? Hayır. Neyse arkadaşlar, ben şimdi yumurtanın kodunu tamamen unuttum. Bu yüzden çok özür dilerim. Ama siz nasıl sadece Ender Dragon değil, Su Dragon'u, Ateş Dragon'u, e, Toprak Dragon'u falan var diye tahmin ediyorum. Toprak Dragon'u bilmiyorum ama ben su ve Ateş Dragon'larını yaptım daha önce. E, şimdi Ateş Dragon'u ve Su Dragon'u için neler yap- yapmanız gerekiyor? İlk önce yumurtanın kodunu yazacaksınız arkadaşlar. Ben ilk önce bir suyu göstereyim. E, ondan sonra şöyle yerleştirelim. Evet. Ee, buraya da e, ejderha yumurtasını koyduğunuz zaman sağ tıklayın ejderha yumurtasına. Ee, o zaman bekleyin bir yaklaşık bir iki Minecraft günü bekleyin. Doğacak e, su dragonunuz. A- Ateş dragonunuzda bunun tam tersi olarak lav koyacaksınız su yerine. Öyle de ateş dragonu yapabiliyorsunuz. Ee, diğer e, dragonların hi- nasıl yapıldığına dair hiçbir fikrim yok ama e, onlara da internetten ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve e, videoma like atmayı unutmazsanız da yine size çok teşekkür ederim. Böyle güzel, eğlenceli e, modlar sürekli kanalımda olacak. Ee, eğer kanalıma da abone olsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Hepiniz adamın dibisiniz. Ee, abone olursanız tekrar söylüyorum çok sevinirim. Ee, hoşça kalın arkadaşlar. Ee, like ve yorum atmayı, ayrıca da e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın. Bay bay.